Merhabalar değerli takipçilerimiz. Haberin Olsun kanalına hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın Putin ile görüşecek. Kremlin Dış Politika Danışmanı Uşakov, başkent Moskova'da gazetecilere yaptığı açıklamada, Putin'in Astana'da 3-4 Temmuz'da gerçekleştirilecek Şanghay İşbirliği Örgütü Devlet Başkanları Zirvesi kapsamında yapacağı ikili görüşmelere dair bilgi verdi. Rus Devlet Başkanı'nın Türkiye, Azerbaycan ve Çin'in yanı sıra Kazakistan, Pakistan, Moğolistan liderleriyle 3 Temmuz'da ayrı ayrı görüşmeler yapacağı bilgisini paylaşan Uşakov, Putin'in Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüşmesine ilişkin şunları kaydetti. Türkiye'ye uzun zamandır ziyaret planlanıyor. İki liderin bu konuyu ele alacağını düşünüyorum. Ayrıca Türkiye'nin konumu dikkate alındığında, özellikle bölgede çok önemli rol oynayan ülkelerin, liderlerin görüş alışverişinde bulunacağı pek çok konu olduğunu düşünüyorum. Türk tarafıyla sürekli diyalog halindeyiz, sürekli telefon aracılığıyla temaslar var. Geçen günlerde Putin, Türkiye Dışişleri Bakanı'nı kabul etti. Görüşmede tüm önemli ve hassas konular ele alınacak. Putin'in 4 Temmuz'da İran'ın geçici Cumhurbaşkanı Muhammed Muhbir ile de görüşme yapacağını aktaran Uşakov, ŞİÖ Devlet Başkanları Zirvesi'nde ise ülkeler arasında siyaset, ekonomi, güvenlik ve birçok alanda işbirliğiyle ilgili konuların ele alınacağını söyledi. 6 Temmuz'da Şuşa'daki Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi'ne katılacak olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, 3 gün sonra NATO Liderler Zirvesi için ABD Washington'da olacak. Burada ABD Başkanı Joe Biden'la görüşecek Erdoğan, Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıldönümü törenleri için 20 Temmuz'da KKTC'ye gidecek. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.